Merhaba canım çocuklarım, nasılsınız? Evet, yine güzel, farklı bir etkinlikle karşınızdayım. Evet, etkinliğimizin adı simetri çalışması. Nasıl mı oynanıyor, neyle mi yapacağız? Evet, merak ediyorsunuz. Hazırsanız hadi başlayalım. Çocuklar, ben bu çalışma için pipetleri kullandım. Evet, benim elimde pembe pipetler vardı. Bir tane de farklı renkte bir pipet aldım. Evet, sonra bu pipetleri böyle uzun uzun kısımlarını şu şekilde bir pipeti üçe ayırdım. Bunu da keseyim. Hop, bir tanesi düştü. Sorun yok. Evet. Bir tane sarı pipet kullandım. Bunu iki bölme ayırmak için çizgi niyetine kullandım ben. Altlarına bant yapıştırdım. Selo bantından sabit durması için, kaymaması için. Ama siz bunun yerine zemine tahta kalemiyle de bir çizgi çizebilirsiniz. Bir kağıdın üzerinde yapmak istiyorsanız onu da çizebilirsiniz kaleminizle. Pipet diyelim evinizde yok. O zaman ne yapacağız? Ee, kürdan olabilir, uzun çöp şişleri olabilir, kulak çöpleri olabilir. Onları kullanarak kulak temizleme çubukları e, bu çalışmayı yapabilirsiniz. Yani istedikten sonra her halükarda, hatta e, benim aklıma şimdi geldi, tahta bloklarınız varsa onlarla da uygulayabilirsiniz. Sonuçta amacımız o şekli yan tarafa aktarabilmek. Evet, bunun için büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Şöyle bir yardım alabilirsiniz. Ben inanıyorum bunu siz kendiniz yapabilirsiniz. Ama diyelim ki e, şeklin farklı farklı şekiller oluşturmak istiyorsunuz ve büyüğünüzden farklı düşünceler olursa onunla ilgili bir çalışma yapmasını ve siz de diğer tarafına bu simetrinin aynısını geçirmeye, uygulamaya çalışacaksınız. Mesela misal ben bir tane yapıyorum şimdi. Bir tane ne yapalım? Bir tane çiçek yapalım. Çiçeğimizin yaprakları gibi düşünelim. Şu şekilde çiçeğimizi tamamlıyoruz. Evet. Şu şekilde yaptık. Bu çalışmanın aynısını bu tarafına uyguluyoruz. Evet. Diyelim bunu büyüğünüz yaptı. Örnek veriyorum. Ama bu tarafını siz yapacaksınız. Ya da bu çalışmayı sizin fikirlerinizden olabilir. Gene diğer tarafına tamamlayacaksınız. Evet. Kaç tane pipet koymuşum, nasıl koymuşum, bunlara dikkat ederek burada kaç tane çiçeğin ana kısmını oluşturmak için ana kısmını oluşturmak için altı tane kullanmışım. Evet. Kaya müziğimizi açıp kapatıyor. Evet.
Bize değişik sesler <laughs> aktarıyor. Bu arada dediğimiz gibi çalışmamızı yaparken ne yapıyoruz? Klasik müziğimizi kullanmayı unutmuyoruz. Bu pipeti biraz uzun kesmişim. Evet, fark etmez aslında ama amacımız aynısını uygulayabilmek.
Ben de yapamıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi yukarıdan gösterelim. Evet. Mesela bu taraftaki çalışmanın aynısını bu tarafa yaptım. Şimdi farklı bir çalışmaya geçelim. Bozuyoruz. Çok farklı şeyler yapabilirsiniz. Düşünün, yaratıcılığınızı kullanın lütfen. Mesela bir ev yapabilirsiniz. Ve bu evin çatısını oluşturalım. Evet. Ne yapıyoruz? Diğer tarafa aynı şekilde pipetlerimizi koyup evimizin çatısıyla birlikte tamamlıyoruz. Evet çocuklar, şu şekilde mesela. Ya da farklı bir şey yapalım. Şu şekilde.
Anne.
Bir saniye tatlım. Evet. Evet, şu şekilde bir şey yaptık diyelim. Bunun aynısını ne yapıyorum? Birazcık kısalım Kayacığım. Evet. Evet, şu şekilde açıkmış. Sonra şurayı üçgenlerle kapatmışız.
Ben de yapamıyorum.
Biraz sonra canım. Biraz sonra tatlım. Evet, sonra şuraya bir tane koyuyoruz. Sonra şuraya bir tane koyuyoruz ve uçlarını da evet şu şekilde.
Anne.
Evet. Evet çocuklar, işte bir çalışmayı daha tamamladım. Evet. Daha başka ne yapabiliriz? Hadi gelin bir ağaç yapalım şimdi. Ağacımızın kök kısmını oluşturalım. Evet.
Bak ağaçları açtım bak.
Evet, çok güzel. Teşekkür ederim Kayacığım.
Ağaçları açtım.
Evet, dallarını oluşturuyoruz ağaçların. Biraz zorlanabilirsiniz tabii bazı çalışmalarda. Hadi bunun aynısını buraya yapalım. İki tane koymuşuz. Tabii bazen kayabiliyor. O kadarcıkla sorun değil.
Ben de yapayım mı anne?
Evet, bir saniye tatlım.
Evet, bunu bu tarafa, bunu buraya, bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bunu böyle koyduk. Evet. Buraya da bir tane koyduk. Ve bir tane daha simetri çalışmamızı yapmış olduk. Evet çocuklar, bu oyun bu kadar keyifli.
Baba makaslar.
Bir tane çocuk yapabiliriz mesela.
Makalar.
Mesela niye olmasın? Şu şekilde ayaklarını, gövdesini, ellerini, üçgenden de, üçgenden de başını yapabiliriz. Evet. Biz de buraya bir tane daha yapalım. Evet. İşte elleri ve üçgenden bir kafa. İşte çocuklar. Bunu o kadar çok üretebiliriz ki yeter ki düşünelim, hayal edelim ne yapabilirim diye. Ona göre keyifli bir çalışmayı tamamlamış olalım. Ben inanıyorum sizler çok güzel düşünceler üretip keyifle bu çalışmayı bitireceksiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.